Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Aktif, Aktif Tech Genel Müdürü Özgür Bilgin. Özgür Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Özgür Bey ile birlikte bugün fintech ekosistemini konuşacağız. Son gelişmeler, özellikle fintech sektöründe e, altyapı, teknoloji altyapısını konuşacağız. Elbette sektörün ilk yarı performansı, e, yine son beş yılda geldiği nokta ve önümüzdeki dönemde fintech sektörünün taşıdığı potansiyel. Ee, yine işbirliklerinin önemi fintech sektöründe hem fintechler arası hem bankalarla ciddi işbirlikleri var. Detaylı bir şekilde konuşacağız. Ee, Özgür, Özgür Bey geçen hafta Avrupa'da e, dünyanın en büyük fintech etkinliklerinden birisi olan Money yirmi yirmi'deydi Amsterdam'da. Ee, çok fazla Türk fintech şirketi de oradaydı. Aktif, Aktif Tech de onlardan birisiydi. Hem gündemi hem önümüzdeki dönem trendler, e, Amsterdam'da fintech sektörü trendlerine yönelik neler konuştu detaylı bir şekilde e, konuşacağız. E, tabii bütün gündem yoğun ama e, isterseniz başlarken Aktif Tech'i biraz e, izleyicilerimize anlatmanızı isteyeceğim. Ne amaçla kuruldu, ne zamandır faaliyet gösteriyor? Geçtiğimiz yıl yine Haziran ayında sizi konuk etmiştik ama çok e, tazeydi şirket, yeni kurulmuştu o zaman.
Evet, bir sene oldu.
Hedeflerden bahsetmiştiniz. Muhtemelen bugün o koyduğunuz hedeflerin gerçekleşmelerini anlatacaksınız. Tabii ne zamandır faaliyet gösteriyor? Aktif Bank ekosistemi ki e, bir fintech ekosistemi var Aktif Bank'ta. E, burada yeriniz ve sunduğunuz hizmetler neler? Buradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Tabii ki. E, iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayında aslında Aktif Bank'ın finansal teknolojiler ekosisteminin içerisinden doğan bir teknoloji şirketi olarak kurulduk. E, yola çıkarkenki amacımız aslında hem bankamızın hem de bankamıza bağlı olan iştiraklerin bugüne kadar sunmuş olduğu bütün ürün ve altyapıları teknolojik anlamda ürünleştirip bizim stratejik olarak belirlediğimiz alanlarda faaliyet gösteren firmalara bir teknoloji altyapı tedarikçisi olarak sunmak. Önce ülkemizde, ondan sonra da yurt dışında bölgenin en büyük teknoloji ihracısı olan firmalardan bir tanesi olmak amacıyla yola çıkmıştık. Bu strateji doğrultusunda belirlediğimiz üç tane dikey vardı. Onunla alakalı ürünleştirme çalışmalarını yaptığımızı söylemiştik geçtiğimiz senenin yaptığımız programın içerisinde.
Evet.
Bunlardan birincisi bizim Atlas adını verdiğimiz bir ödeme sistemleri platformumuz var. Bu ödeme sistemleri platformunun içerisinde biz bugün Türkiye'de e, tüm bankaların, elektronik para kuruluşlarının ve ödeme kuruluşlarının e, müşterilerine kredi kartı, banka kartı, ön ödemeli kart, P O S, A T M ya da sanal P O S gibi çözümlerini uçtan uca veren bir altyapı geliştirdik.
Hı hı.
E, geçtiğimiz sene ürünleştirme çalışmaları devam ediyordu. Bu sene içerisinde yaptığımız çalışmalarla beraber oradaki bütün çalışmalar tamamlandı. E, o gün devam eden projelerin tamam bitirdik ve yeni müşterilerle imzalara attık ve önümüzdeki dönem içerisinde artık yeni müşterileri de Atlas kalitesiyle beraber tanıştırıyor olacağız.
E, yine bu kapsamda, bu strateji kapsamındaki bizim diğer lokomotif ürünümüz de aslında e, biletleme altyapımızdı. Bildiğiniz üzere Aktif Bank e, ve bağlı şirketlerinden Ekent, Türkiye'de on senedir Passolig markasıyla e, futbol sektörüne dair bütün bilet satışları ve stadyum yönetimlerini e, yapan şirket. E, biz bunu white label bir çözüm haline getirdik, bir ürün haline getirdik. Özellikle Afrika'da ve Avrupa'da e, ihtiyacı olan her türlü futbol ve spor kulüplerinin ve spor dışındaki diğer tüm organizasyonların aslında bütün bilet satış ve e, faaliyet alanı, etkinlik alanı girişlerini sağlıyoruz. Bununla alakalı satışlar da devam ediyor. Zaten yakın zaman içerisinde Berlin'de de bununla alakalı bir ofis açtık. Orada oranın yerli firması olduk. E, bir diğer faaliyet alanımız da bizim toplu ulaşım çözümleri. E, toplu ulaşım tarafında biz yaklaşık on beş tane il ve ilçe belediyesinin bütün toplu ulaşım altyapısını uçtan uca veren firmayız. E, bugün hem oradaki business'ı ilerletiyor ilgili bağlı olan iştiraklerimiz. Biz de Aktif Tech olarak orada sunmuş olduğumuz teknolojiyi bu alanda faaliyet gösteren firmalara altyapı olarak sağlamaya devam ediyoruz.
Peki şimdi e, yılın ilk yarısı artık e, neredeyse tamamlanmak üzere.
Hı hı.
<clears throat> Haziran ayının ortasındayız. Dolayısıyla e, iki bin yirmi dördün ilk yarısına baktığımızda genelde sektör, tek sektörü nasıl geçirdi, gözleminiz nedir?
Hı hı.
Çünkü yılın ilk yarısında aslında bir ilk çeyreğinde daha doğrusu bir seçim süreci de yaşandı. Genelde seçim öncesi süreçte belli sektörlerde biraz duraklamalar görürüz ama bugüne kadar konuk ettiğimiz sektör temsilcilerinin söylediği fintech sektöründe bu pek olmadı. Sizin gözünüzde nasıl geçti? Şirketiniz için nasıl geçti bu ilk yarı?
Hı hı. Ya fintech sektöründe duraklama olmadı. Sadece iki bin yirmi ikinin başında bu yeni normale geçiş sürecinde hafif bir mola verdiğini biz gördük ama o günden beri evet. ilerlemeler devam ediyor. E, çok hareketli bir sektör. Hem bu işin yeni lisans alan kurumlarla beraber ekosistem çok ciddi sayıda büyüyor. Bu ekosistemin büyümesiyle beraber de çok ciddi bir teknoloji ve altyapı ihtiyacı da ortaya çıktı. Dolayısıyla bizim zaten baştaki stratejilerimizden bir tanesi bu altyapı ihtiyacını gidermek üzerine kurulmuş bir şirkettik biz. Ee, bizim açımızdan çok iyi geçti iki bin yirmi dördün ilk yarısı. iki bin yirmi dördün ilk yarısında yaptığımız işbirlikleri ve yeni imzaladığımız firma sözleşmeleriyle beraber aslında iki bin yirmi dördün ikinci yarısı da bizim açımızdan çok umut verici gidiyor. Son çeyrek içerisinde biz beş tane yeni ödeme kuruluşu ve elektronik para kuruluşunu, ki bir tanesi yurt dışında olmak üzere, ödeme sistemleri çözümünü sağlamak üzere anlaşmalarımızı yaptık.
Bu anlaşmalara bir ne hizmet var orada? Biraz açar mısınız?
O ödemelerin, o firmaların dört tanesine ön ödemeli kart çözümü sunuyor olacağız. Bir tanesine de sanal P O S ve fiziki P O S tarafında acquiring processing çözümleri sağlıyor olacağız. E, tahminimiz de üçüncü çeyreğin sonuna kadar bu beş tane firmayı live'a geçirip aslında onların kendi müşterilerine bu altyapı üzerinden, Atlas altyapısı üzerinden hizmet ver, vermelerini sağlıyor olacağız. E, iki bin yirmi dört içerisindeki bizim adımıza önemli gelişmelerden bir tanesi de biz Mart ayında e, faaliyetlerimizi sürdürmek üzere İstanbul'un Anadolu yakasında yeni bir teknokente taşındık. Hı hı. E, Dijital Park Teknokent'te artık faaliyetlerimize devam ediyoruz biz şube olarak. E, büyüme planlarımız doğrultusunda önemli bir adım attığımıza inanıyoruz biz bu hamleyle beraber. E, orada yaklaşık bin yedi yüz metrekare genişliğinde yeni bir ofisimiz var.
Biz bir teknoloji şirketi olarak bir teknoparkta konumlanmanın, bu havayı solumanın ve aslında teknolojinin hakim olduğu bir iklimde yer alıyor olmanın çok büyük önem taşıdığını düşünüyoruz. Buralarda bulunarak aslında biz hem o ekosistemin içerisinde teknolojiyle üreten firmalarla daha yakın işbirliği fırsatları buluyor olacağız. Hem de teknoloji anlamında kariyerini geliştirmek isteyen yeni genç yeteneklerimizin istihdamı yönünde de daha da fazla yakınlaşma fırsatı buluyor olacağız onlarımıza. Bizim Anadolu yakasındaki bu yeni ofisimizden sonra aslında ülkenin dört bir tarafındaki teknokentlerde yeni mikro ofisler de açmayı düşünüyoruz. Yine iki bin yirmi dördün içerisinde şu anda onlarla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Bunun yanında biz baştan beri hep şeyi söylüyoruz. Biz global bir teknoloji firması olmak istiyoruz. Dolayısıyla o anlamda da bize fayda sağlayacak, aslında teknoloji girişim bölgeleri olan ve bizim faaliyetlerimizi kolaylaştıracak ve orada bulunduğumuzda yakın coğrafyalara hizmet vermemizi sağlayacak yeni ofisler açmayı düşünüyoruz biz yakın coğrafyalarda ve onunla alakalı da ilk fizibilite çalışmalarını tamamladık. iki bin yirmi dördün içerisine yetişir mi çok emin değilim ama iki bin yirmi beşin ilk yarısıyla beraber biz aslında Aktif Tech olarak globalde de ofisini açmış bir şirket olarak devam ediyor olacağız.
Hı hı. Peki <clears throat> Özgür Bey, şimdi siz bu sektörü yakın tanıyan isimlerden, uzun süredir sektörün içinde olan bir isimsiniz. Dolayısıyla geriye dönüp baktığınızda fintech ekosisteminin özellikle son beş yılda geldiği nokta ve önümüzdeki döneme ilişkin taşıdığı potansiyel için neler dersiniz? Çünkü ciddi anlamda Türk fintech sektörü önemli bir sıçrama yarattı. Bankaların da bu işin içine dahil olması, diğer sektörlerle başta perakende olmak üzere yapılan işbirlikleri aslında buradaki potansiyeli ve sektörün ekonomiye katkısını da gözler önüne seriyor.
Hı hı.
Bunu zaten kalkınma planlarında da, hazinenin strateji planlarında da fintech sektörünün iki bin on sekiz on dokuzdan beri metinlere girdi ve sonra ciddi şekilde buraya odaklandı, odaklanıldı. Ekonomi yönetimi tarafından da biliniyor ki zaten düzenlemelere baktığımızda, kamu tarafından gelen regülasyonlara baktığımızda proaktif düzenlemelerle sektörün de önü açılıyor.
Doğru.
Bu anlamda bu potansiyeli nasıl değerlendirirsiniz? İlk sorum olsun, biraz uzun bir soru oldu ama diğer tarafta tabii banka fintech işbirliklerine baktığımızda bir beş on yıl önceye döndüğümüzde gelinen nokta çok farklı bir nokta.
Hı hı.
Özellikle son iki üç yılda ciddi bir ivmelenme görüyoruz burada. Ya fintechlerle işbirlikleri yapıyorlar, yatırım yapıyorlar fintechlere, satın alıyorlar ya da ortaklığa gidiyor ya da kendi fintech şirketlerini de kuruyorlar bankalar. Dolayısıyla bu işbirlikleri noktasında neler düşünürsünüz?
Hı hı.
Biz ya son beş yıla dönüp baktığımızda Sefer Bey, e, özellikle pandeminin de etkisiyle biz dijitalleşmenin ve dijital dönüşümün çok büyük bir ivmeyle hızlandığını gördük. E, çok ciddi yatırımlar yapıldı bu alanda, sizin de belirttiğiniz gibi. E, bu yeni normale dönüşle beraber biraz önce söylediğim gibi iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde biraz mola vermiş olduk aslında. Bu hem e, fintech ekosistemin büyümesi hem de buraya yapılan yatırımlar anlamında, ama ondan sonraki dönemlerde özellikle regülatörlerin ve düzenleyicilerin girişim sermayesi yatırım fonları ve paya dayalı kitle fonlama gibi alanlarda aslında bu girişim ve startup ekosistemini canlandıracak anlamda e, regülasyonların ve düzenlemelerin çıkmasıyla beraber e, pandemi öncesi döneme göre daha fazla fintech yatırımının yapıldığı bir döneme şahitlik ettik ve bunun da biz hızlı bir şekilde artarak devam edeceğini düşünüyoruz açıkçası. E, Türkiye Fintech Ekosistemi raporuna göre iki bin yirmi üç sonu itibariyle altı yüz doksan altısı aktif olmak üzere sekiz yüzün üzerinde fintech şirketinin akredite bir şekilde listelerde ve raporlarda yer aldığını görüyoruz biz. E, servis bankacılığı, açık bankacılık, açık bankacılık tarafında verilmesi gereken zorunlu hizmetlerin arttırılması, bunun yanında gömülü finans gibi konulardaki yapılacak yeni düzenlemelerle beraber biz buradaki yatırım iştahının artacağına, yeni oyuncuların sektöre giriyor olacağına ve bir yeni oyuncularla beraber de işbirliklerinin daha da artarak ve büyüyerek devam edeceğine inanıyoruz. E, finans sektörüne baktığımız zaman ya iki bin on üç yılından beri aslında altmış dört doksan üç sayılı elektronik para yasasının ilk çıktığı günlerde hep bankalar ve fintechler arasındaki bir rekabetten ya da bir tehdit olup olmadığı konularını tartışıyorduk. E, ama son dönemlerde baktığımızda biz birçok bankanın artık yeni ödeme kuruluşları, e, yeni fintech alanında faaliyet gösterecek teknoloji şirketlerini kurduklarına şahit oluyoruz. Dolayısıyla o anlamdaki tartışmanın ben bittiğini düşünüyorum. Türkiye'deki bütün tüm fintech sistemi ve bankalar bundan sonra bir bütün olarak hareket ederek aslında bugüne kadar bankaların, müşterilerin beklentisine cevap veremeyecek hizmetleri beraber tek vücut olarak verebilecekleri bir düzene geçiyor olacağız aslında. Bu anlamda hem rekabet hem rekabete dayalı bir işbirliği döneminin önüne geç, görmeye başladık. Hane halkı internet kullanım oranı yüzde doksan yedi Sefer Bey Türkiye'de. Çok genç bir nüfusumuz var ve internet kullanımına alışmış da bir genç neslimiz var. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman biz Türkiye'de tüm bankacılık ve ödeme kuruluşları pazarının bir bütün olarak çok daha fazla sayıda artacağına inanıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi az önce de bahsettik ama <clears throat> biraz sizin işbirlikleriniz hakkında bilgi vermenizi isteyeceğim ve tabii buradan e, sektörde işbirliği yapmak isteyen fintechlere önerileriniz neler olur?
Ya bu soruyu şöyle cevaplamak istiyoruz. Biz aslında çalışma felsefemizden ve kuruluş amacımızdan yola çıkarak cevaplamak istiyoruz. Biz şu E, derde çare bulmak istedik aslında. E, değişim insanlığın ilk gününden beri değişmeyen gerçek ama tek bir fark var. Artık inanılmaz derecede hızlı bir değişimin içerisindeyiz. E, dolayısıyla şirketlerin faaliyet gösterdikleri alanlarda kendi faaliyetlerini yapmaları dışında yaparken ihtiyaç duydukları bütün teknolojik altyapıları artık dışarıdan e, tedarik etme yönünde bir refleks gösterdiğini görüyoruz. Dolayısıyla e, bütün hizmetleri tek başlarına üretebilmeleri mümkün değil ve aynı zamanda bu ihtiyacı olan bütün teknolojik altyapıları da mümkünse en az sayıda vendor'dan ya da teknoloji tedarikçisinden tedarik etmek istiyorlar ki kendi açılarından aslında bir entegrasyon maliyetine katlanmak istemiyorlar ya da minimum entegrasyon maliyetiyle ilerlemek istiyorlar. E, biz şu ana kadar o biraz önce saymış olduğumuz müşterilerimizin dışında çok ciddi sayıda işbirliğine de imza atıyor olduk. Buradaki temel maksadımız bütün bu fintech ekosisteminin ihtiyacı olan bütün teknolojik altyapıları kendi sahip olduklarımız aslında bizim ürünlerimizin tamamlayıcısı olan diğer altyapıları üreten firmalarla bir araya getirip onları tek bir platformdan müşterilere en kısa sürede ve en kaliteli hizmet seviyesiyle beraber vermek istiyoruz. İşbirlikleri bundan sonraki dönemde de devam edecek bizim adımıza. E, Genel anlamda biz hem ödeme kuruluşları ve elektronik para şirketlerinde hem de teknoloji üreten firmaların kendi içlerinde de bir konsolidasyon olacağına inanıyoruz. E, Bununla beraber aslında çok daha olgun, e, çok daha dik ve güçlü durabilen e, bir ekosistem, bir fintech sektörü oluşuyor olacak aslında. Hep temel jargonumuz hep ekosistem oluşturmak, işbirliği oluşturmak ve bu anlamda da yeni işbirliklerini önümüzdeki günlerde duyurmaya devam ediyor olacağız biz.
Hı hı. Peki genel anlamda dijitalleşme tarafında son dönemde yaşanan gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, tabii sizin bu anlamdaki altyapınız nasıl? Ee, ne gibi çalışmalar var? Çünkü bütün bu konuştuğumuz e, bütün konu e, dijital e, ve teknolojik altyapıdan geçiyor. Dolayısıyla sizin geleceğe dönük burada e, ne gibi çalışmalarınız, e, yatırımlarınız var?
Ya özellikle iletişim teknolojileri dijital dönüşümü çok hızlandırdı. Bunun yanında biz önümüzdeki dönemlerde yapay zeka, nesnelerin interneti, blockchain teknolojisi, beş G, bulut çözümler gibi aslında regülasyonların izin verdiği ölçüde bulut çözümler, ondan sonra siber güvenlik ve otonom sistemlerin hayatımızda daha fazla yer edeceğini düşünüyoruz. Bunların içerisindeki iki tane konu bizim aslında bütün teknoloji yatırımlarımızın ana odağında yer alıyor. Bunların bir tanesi yapay zeka, diğeri de aslında bulut çözümler. E, yapay zeka ile alakalı olarak e, şu anda e, o alanda uzmanlaşmış ve kariyerini o yönde devam ettirmek isteyen arkadaşlarımızı bir araya getireceğimiz yeni bir ekip kuruyoruz ve bundan sonraki bütün projelerimizin temelinde hep yapay zeka ve veriden daha fazla nasıl değer önerisi üretebiliriz e, felsefesi yer alıyor olacak.
E, onun dışında biz bulut çözümler tarafına çok ciddi yatırım yapıyoruz. Şu anda Microsoft, Amazon ve Huawei ile bu anlamda bir takım çalışmalarımız var. E, çünkü belirttiğimiz gibi bizim amaçlarımızdan bir tanesi de e, bizim altyapılarımızı yurt dışında host edip aslında yurt dışındaki müşterilere hizmet verebiliyor olmak. Dolayısıyla o bir global oyuncu olmak için e, cloud üzerinden hizmet vermek olmazsa olmaz koşullardan bir tanesi. E, bu anlamda çok ciddi e, çalışmalarımız var. iki bin yirmi beşin ilk yarısı itibariyle de aslında biz bu anlamdaki çalışmaların ürüne ve meyvelerini, ürüne dönüşerek aslında meyvelerini vermeye başladığını görüyor olacağız. Bunları söyleyebilirim ben şu anda şey tarafında, dijitalleşme tarafında.
Peki, e, şimdi ilk dönem iyi geçti. Yılın e, ikinci döneme ilişkinde e, olumlu beklentileriniz olduğunu söylediniz. E, kalan dönemde ve gelecek için yol haritanızda aslında biraz bahsettiniz ama biraz açalım mı orayı, neler olacak? E, geçen yıl ki yayında henüz bir yıl e, faaliyet gösteren bir şirket olarak hedefleri anlatmıştınız ama bugün anlattıklarınızdan görüyoruz ki aslında bu bir yılda e, hedeflerin çoğu aşılmış.
Hı hı.
E, önümüzdeki dönemde Aktif Tech'te neler olacak?
Geçtiğimiz sene şunları konuşmuştuk Sefer Bey. Yeni, dediğiniz gibi yeni kurulmuş bir şirkettik. Ee, önce Teknokent tarafındaki e, yapılanmamızı tamamlamak istiyorduk. O tamamlandı. E, dediğim gibi bundan sonra Türkiye'nin dört bir tarafındaki diğer teknokentlerde mikro şubeler açarak aslında lokasyonlarımızın sayısını genişletiyor olacağız. Hem oradaki bu yeni lokasyonda yap- açacağımız ofislerle hem işbirliği fırsatlarını arttırıyor olacağız hem de yeni yeteneklere istihdam sağlamayı düşünüyoruz. Bizim Atlas adını verdiğimiz ödeme sistemleri çözümünün sizin de malumunuz birçok düzenleyici kurum tarafından akredite ve sertifikalandırılması gerekiyor. Dolayısıyla yine önümüzdeki ilk önümüzdeki çeyreğin ana hedeflerinden bir tanesi bankalar arası kart merkezi nezdinde e, hizmet sağlayıcı kuruluş lisansımızı alıyor olmak olacaktır. E, sanırım bayrama kadar ya da hemen bayram ertesinde o anlamda e, ki süreci finalize ediyor olacağız. E, onunla beraber Visa ve Mastercard tarafında aslında third party processor ya da third party agency dedikleri bu hizmeti globalde e, kabul edilebilir bir hizmet olarak verebilme anlamındaki sertifikalandırma süreçlerini tamamlıyor olacağız. Oradaki hedef tarihimiz de aslında Ağustos başı gibi bütün bu sertifikasyon süreçleri bitecek. Ee, yine Merkez Bankası nezdinde e, topluluk bulutu ve bulut üzerinden hizmet vermekle alakalı yeni bir akreditasyon sürecine başlıyor olduk. O bizim önümüzdeki dönemde e, gündemimizi meşgul edecek konulardan bir tanesi olacak. Yani K V K K ve yurt dışındaki G D P R kapsamındaki kısıtlara uymak kaydıyla biz aslında topluluk bulutu hizmete vererek kendi data center'ımız üzerinden ihtiyacı olan bütün finans kurumlarına regüle bir şekilde e, hizmet verecek sertifikalandırılmış bir kurum olmak istiyoruz. E tabii P C I tarafında özellikle data güvenliği anlamında bir takım beklentiler var bu altyapıyı sunan teknoloji firmalarından.
Evet.
E bizim o anlamda hem P C I D S S hem de P C I P I N ile alakalı süreçlerimizi tamamladık ve tamamlamak üzereyiz. Yani e, ilk olarak söyleyebileceğim şeyler bizim akreditasyon ve sertifikalandırma konusundaki bütün eksiklerimizi ve çalışmalarımızı bitirmek üzereyiz. Onunla alakalı bizim temel hedefimiz var birinci fazla.
E, diğerinde e, biz geçtiğimiz sene e, yurt dışında iki tane grup şirketimizin bütün bu ödeme sistemleri altyapısıyla alakalı çalışmaları belli bir noktaya getirdiğimizi söylemiştik. Geçtiğimiz Mart itibariyle o çalışmalar sona erdi. Onları hayata aldık. E, geçtiğimiz çeyrek içerisinde beş tane biraz önce söylediğim gibi yeni firmanın sözleşmelerini imzaladık. Amacımız o beş tane firmanın e, altyapılarını devreye alıyor olmak ve onları live'a geçiriyor olmak aslında müşterilerimizin Atlas ortamı üzerinden müşterilerine hizmet verdiği e, yapıyı sağlıyor olacağız onlarla beraber. E, yurt dışındaki ofisleri söyledik. Fizibilite çalışmalarımızı tamamladık. Şimdi onunla alakalı olgunlaştırma çalışmalarında buluyor olacağız. E, ve yine yakın zaman içerisindeki yurt dışı ofislerle beraber e, aslında Aktif Tech'i global bir şirket olma yolculuğundaki e, adımlarını hızlı bir şekilde atmasını sağlıyor olacağız. Ee, yine bundan sonraki dönemde işbirlikleriyle beraber bizim müşterilerimize vermiş olduğumuz hizmetin tamamlayıcı diğer modüllerini de ekliyor olacağız aslında. Bizim amacımız bu alanda üç yüz altmış derece bir faaliyet verebilmek için gerekli olan bütün işbirliği sözleşmelerini de imzalamayı düşünüyoruz.
Hı hı. Peki şimdi programın son iki dakikası, bir buçuk iki dakikası, bunu Amsterdam'daki Money yirmi yirmiye ayıralım. Sektörün, fintech sektörün en büyük etkinliklerinden bir tanesi ki Türkiye'den de çok fazla katılım vardı. Yayın öncesinde de konuştuk. E, Telefonda konuştuğumuz konuklar da oldu. Bu konuyu konuştuğumuz e, özelde konuşmalarımızda çok ciddi bir e, katılım var ve bu yıl çok farklı oldu hep söylendi. Oradaki gözlemleriniz nelerdi? Türk firmaları bir çıkarma yaptı, Türk fintechleri. E, hatta yayın öncesi dediniz, belki yayında da söylemek istersiniz.
Hı?
E, ana dil Türkçeydi orada e, dediniz.
Evet.
E, nasıldı gözlemleriniz, trendler, önümüzdeki dönem trendler neler olacak fintech sektöründe? E, seyircilerimiz, izleyicilerimize paylaşırsanız sevinirim.
Sizin de dediğiniz gibi aslında Avrupa'nın belki de dünyanın fintech alanındaki en büyük fuarlarından bir tanesi Money yirmi. Biz üç senedir hem Aktif Tech olarak hem de Aktif Bank'a bağlı diğer grup şirketleri olarak düzenli olarak katılıyoruz. Ama geçtiğimiz sene ciddi bir Türk çıkarması yapılmıştı. E, bu sene de gidip gör, şunu gördük. Dediğiniz gibi ana dilin Flemenkçe yerine Türkçe olduğu bir e, Hollanda coğrafyasında ya da ikliminde fuara katıldık biz. E, TÖDEB'in ve D E İK'in e, çok başarılı e, pavilyonları altında yirmiden fazla Türk firması yer aldı. Onun dışında bağımsız olarak kendi standlarını açan firmalarımız da vardı. E, biz şunu gördük, yola çıkarken ki işbirliği e, ve bir ekosistem oluşturma fikrinin aslında Money yirmi yirminin genel havasına da sirayet ettiğini gördük. E, iki sene önce ana tema olarak blockchain'i çok ağırlıklı olarak görüyorduk. E, yapay zekaydı geçen senenin teması ama bu sene biraz daha dağıtık bir vardı. Ana bir tema üzerinde şey olmamıştı, bir konsolide olmuş bir fikir yoktu aslında. Dolayısıyla işbirliklerinin daha fazla olduğu ve firmaların daha çok teknoloji tarafında kendilerine partner aradıkları bir ortam gördük aslında. Bundan sonraki senelerde de katılmaya devam ediyor olacağız biz Money yirmiye ama Türk, Türk fintech sektörü adına bizim açımıza çok mutluluk verici bir fuar olduğunu söyleyebilirim.
Özgür Bey, değerli yorumlarınız ve katılımınız için çok teşekkür ederim. Hedefleriniz doğrultusunda da başarılar diliyoruz önümüzdeki dönemde.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Sefer Bey.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Aktif Tech Genel Müdürü Özgür Bilgin de Özgür Bey ile birlikte fintech sektörünü, Ve işbirliklerini detaylı bir şekilde konuştuk ve Aktif Tech'in önümüzdeki dönem hedeflerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.